Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Minecraft.
Tayland Su Kupası'nın birinci bölümü çekiyoruz. İnşallah güzel bir bölüm olur.
Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Ben Mert.
Bilmeyen yok zaten.
Barış'ın kardeşi. Ve arkadaşlar bir
Arkadaşlar istediğim oyuncu çıkıyor. Onun YouTube kanalı var, abone olun. Bana ilk önce abone.
e, evet arkadaşlar, daha yeni açtım YouTube kanalıma video, bir videom var Barış'tan. Brawl Stars'ı bilmiyorsunuz.
Biliyor biliyor. Neyini bilmeyecek. Tamam hadi kanka bana başlat. Bırak. Ben bak sen çok az yapıyorsun aslında. Şu mavi yerde bırakacağım. Bu ne, Amerika mı? Yok değil. Amerika daha büyük. Bu ne lan? Evet. Hep oha bana.
Bence
Az önce oyun mu da bug'a girdi? Bana mı öyle geldi? Bence bana öyle geldi. Çünkü oyun bug'a öyle girdi.
Sen gerçekten Kamil misin ya?
Neymiş ne yani ne alakası? Arkadaşlar okullara açılacağına mutlu oluyor musunuz yoksa olmuyor?
ben alıyorum, çok özledim.
Yoksa mutlu oluyor musunuz yoksa üzülüyor musunuz? Ben üzülüyorum. <laughs> Evde ne güzel tabletler oluyor.
Arkadaşlar ben çok özlüyorum.
Ama bir yandan da bir yandan da seviniyorum çünkü yeni, yepyeni arkadaşlarım olacak.
Arkadaşlar benim de
Neden yepyeni arkadaşlar olacak diyorum? Çünkü ben çünkü ortaokula geçiyorum. Bundan sonra konuşacağız onu biz. Hı? Mallık yaptım neyse.
Yağmur! Sen atma başım.
Acaba kaç saattir sipariş dağıtıyor? Şapkanı takmamış. Hadi Kamil, çok az yolun kaldı. Ha gayret Kamil abi.
Böyle pas yok ama ya.
Hale, duyuyor mu bizi dersin? Pek öyle görünmüyor. Hmm, ne yapsak acaba?
Belki bunun biraz yardımı olur.
Evet, bu işe yarayacaktır.
Ha Yıldırım.
Ama nasıl vereceksin?
İşte böyle. Kamil, yakala!
Hadi Kamil, yapabilirsin. Al o şapkayı. Birkaç adım atacaksın sadece.
Olsun. Sami'nin çocuklar. Üzülün ebeveyn. Ay. Çık çık çık.
Hadi az kaldı. Başaracaksın.
Çok kolay. Abi. Nazar değdi. Üzülün ebeveynler. Sevinin çocuklar, üzülün büyükler. Ben gol atmasına sebep oldum. yirmi üç Nisan kutlu.
Ne?
Son anda ha. Mükemmel. Mamma mia.
Nasıl, harareti de aldı mı?
Sadece şu şurasında bir saniyesi kalmış.
Bir bardak daha içer misin?
Yok yok. Çok iyi geldi. Sağ ol Sevin.
Eee.
Ah! Yayla gibi esiyor. Eline sağlık Ali. Mert, o şapka olmasaydı sanırım sokağın ortasında öylece kalacaktın. Son anda yetiştin. Ya biz burada olmasaydık Kamil?
Bu ne?
Bu sıcakta, bu güneşte şapkasız çıkılır mı dışarı? Ne yapayım? Siparişlerimi almaya başladığımda daha horozlar uyanmamıştı.
Yarı final. Yarı final mi? Çeyrek final mi?
Neyse, çok şükür kazasız belasız bitirdim
Hayır.
Sen bana eskiden çok oynardın.
hepsini. Bitirdim gerçekten.
Evet.
Ama ben de bittim. Artık kışa kadar bu terastan ayrılmam.
Maç bitmeden dokuz, on üç gol atabilirdim ben.
Bu arada ay...
Hı. Ha.
O da dükkana malzeme bırakıp gelecekti.
Artık tabletim delirdi.
Ama gecikti.
Ya hayır alamayacağım.
Umarım başına bir iş gelmemiştir.
O şişi kız. İyi yetişmiştim ama adam, adam ilk önce gol attı. İlk önce normalde ben atarım. İspanya mı ya?
Buz gibi.
Sevinin çocuklar, üzülün büyük. Aduke.
Yaşa Akın! Tam yaz içeceği.
Annenin eline sağlık şimdiden.
Aa!
Hayri abi değil.
Ha!
Bu yürüyüşe bak lan.
Hani nerede?
Hadi bakayım. Alo. Ne zaman telefonum olacaksa artık. Hadi.
Hayri, niye duruyorsun? Gelsene terasa. Bak senin de başına güneş geçecek. Haydi.
Çok.
Ne yapıyor öyle? Anlamadım ki. B, A, K, A, Ne? Aa, baklava yemiş. Bizim dükkandan bir kez olsun bir şey yemeden çıksa şaşarım zaten.
E ne bekliyor peki? Gelsene Hayri!
Bu sıcakta baklava yiyip buraya kadar gelebilmesi bile şaşırtıcı.
Aa,
Ee, şimdi ne yapıyor?
Aa. Ne yapacak? Su istiyor.
Oh iyi atamadım. Sanki adı. Gol. Ama bak daha demin sesi yoktu. Demek ki onda bug olmuş. Ya da
<laughs> Hayri abi, istersen annemden biraz daha limonata isteyeyim.
Adu. O ikisi birden düşürdü.
İşte işte pek güzel olmuş. Biraz daha içebilirim.
Abartma abi.
An.
Akın, dur gerek yok. Tüm sürahiyi bitirdi zaten.
Arkadaşlar normalde kırmızı kart vermesi lazım.
Hiç olmazsa su verseniz canım.
Çember top.
İçimin yanması geçmedi de.
Aa güldü.
Sürahilerde su kalmadı ki. Neyse, ben doldurup geleyim. Dur Hale, ben de sana yardım edeyim.
Hadi bakayım.
Hmm.
Evet. Adana merkez patlıyor herkes. No.
Attı.
An.
Ne olacak?
Attı sonunda.
Tıkıldık kaldık buraya.
Anam.
Sıcaklığını ne çabuk unuttun.
Sıkıldım ama.
Hepimiz sıkıldık, ne yapalım?
<laughs>
Küçücük kaldı lan.
Abi.
Yunus, suyun mu bitti senin?
Kalktığında geri dön izliyor. Ama büyüdü ama. Üzülün çocuklar.
Baksanıza nasıl da susamış.
E bu sıcakta ne yapsın? Normal tabii.
Aa, olsun. Şimdi adamlar üzülüyor. sekiz bir ya durum. Sizin gibi ezikle oynamak çok da
Hayri, tamam anladık, sıkıldın.
üç yüz artık bir saniye edemez.
E biz de sıkıldık.
üç yüz üç yüz üç yüz.
Oh.
üç yüz bak Firdevs. Çık işte.
Baksanıza. Akın da benim gibi. O da sıkılmış.
Airport.
Akın, neyin var abicim? Sıkıldın mı gerçekten?
Yok. Sadece düşünüyordum.
Final.
Neyi?
Kimle savaşıyor? Mısır. Bak, bak Mısır'ın bayrağı böyleymiş.
İyi misin?
Evet öyle bilmiyor muydunuz ki?
Ne? Ne?
Mısır'ın bayrağı.
Nereye gitti böyle?
Mısır. Ha Mısır diye bir tane ülke var ya.
Bilmem ki. Var bir sıkıntısı.
Ha işte onun bayrağı bu.
Asıl sıkıntı bende.
Neyse görme bana ne.
Ay ay. Çöl sıcağında mahsur kaldım.
Gönder kardeş. Gönder diyor.
Oh.
Easy.
Ne yoğurdu? Yoğurt mu mayalayacaksın? Hmm. Aslında iyi fikir. Yoğurt mayalarız. Sonra da o yoğurtla hmm, ayran yaparız.
Yumuşatırız.
Buz gibi mis. Ee, bu kaplar ne ayran ne de yoğurt için.
Tsubasa çok iyi oynaması, oynadığını söylemiş miydim?
Bunlar sokak hayvanları için su kapları.
Musa'yla böyle ezik kapışması. Hem de Mısır oynuyor. Mısır Mısır.
Bugün bir bardak suyun bile ne kadar önemli olduğunu anladık, değil mi? Oo, hem de nasıl? Seraplarda gezindim. O zaman biz de o çaresiz hayvanları seraplardan kurtaralım. Hem sıkıntı oluruz. Ee, geliyor musunuz?
Bu bölümün sonu çok komik. Bak böyle geliyor Kamil.
Abilerim, hazır mıyız? Hazırız. Hadi o zaman. Susuz sokak hayvanı kalmasın.
Çok kolay ama birazcık yani gol atması uzatıyor değil mi? Bir de şey sevmiş. Bak sol bak dört kol ve şimşek hızı şap şap. Zombi. Hoppala. <laughs> Bazılarını kendi çevirdi. Hadi bak. Cyborg adamı. Aa,
Nereye gitti bizimkiler? Bilmiyorum. Gidebilecekleri her yere baktık. Evet, bizim teras, Basri amcanın evi.
çok iyi.
Burada da değiller. Seraplarda mı yoksa?
Başladık.
Neyse ki güneş indi. Evet, ama ortadan kaybolduklarında güneş tepedeydi. Umarım başlarına bir şey gelmemiştir.
Kami burada yakışıklı.
Ben küçükken bunu indirdiğim zaman saklanırdım. Nedense.
Bak Kami burada.
Bak köpek de var şurada.
Korku bulamam.
Arkadaşlar like atın, abone olun, yorum yapın. Yorumlarda hepsini ama paylaşın.
Neredeydiniz abi? Meraktan Evet, her yere baktık.
Bence bir maç sonra kapat.
Zaten final olduğu için.
Sıcakta nereye kayboldunuz?
ona sıfır ya, ona sıfır.
İşte bugün
Böyle ezik mısır.
Ha.
hepimiz susuzluğun ve sıcağın önemini
Daha otuz saniye var ve otuz saniyede yirmi gol atabilirim.
Akın susuzluğun sadece bizler için önemli
Ama yani eskiden.
Eskiden de mi?
olmadığını hatırlattı.
Eskiden on saniyede ben yirmi gol atabilirim.
Ben bir şey hatırlatmadım abi.
Ne güzel sıfırdı.
Asıl Yumak'a teşekkür etmeliyiz. Ne yaptığınızı pek anlamadık ama biz de size dondurma getirmiştik.
Hmm. Oo.
Hiç heyecanlanma abi. Maalesef sizi ararken sıcakta eridi.
Al, al, aldı aldı.
Ne oldu be? Kendi kalesini atıyordum.
Abi, iyi misin?
Cyborg delisi seni. Hmm.
Abiciğim, bakın işte. Sıcakta çıktınız dışarı, başına güneş geçmiş.
<laughs> Onun başına güneş geçmedi. <laughs> Gözlerinin önünden dondurma yeme fırsatı geçti.
Abi, abi. Abi, iyi misin?
Gel bakayım şöyle.
Songo pası bir moral.
Öz, gel bak.
Arkadaşlar şimdi karakterlerimizi çıkaralım. Soğanı çıkarayım. Nasıl fikir?
Tamam mı kazandın?
Hmm, kendimi kazan. Kendimi. Şimdi bunu çıkaracağız. İşte arkadaşlar burada karakter alabilirsiniz. Stadyumlar, yeni stadyum. Ondan sonra buradan yükseltebilirsiniz. Mesela şimdi ben bir şey yükselteceğim diyeceğim de yükselteyim. Topları da burada alıyorsunuz. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz like atın. Yeni kanalımıza yeni gelenler varsa abone olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Yarın saat üçte bay bay.